Tehlike çok büyük. Onlarca FETÖ kapıda bekliyor şu anda. Onlarca FETÖ, bir tane değil. Devletin birimlerinin bunu görmemesi mümkün değil. Müdahale etmemeleri çok acayip ve garip bir şey.
Bu toplum müşrik bir toplumdur.
Tekfir itikatlarının esaslarındandır.
Bu sisteme askerlik yapanların şehit olmadığını, kafir olduğunu söylüyoruz.
Tekfir etmeyen de kafirdir derler yani.
İmam da kafir. Sen de kafirsin. Sana kafir demeyen de kafir.
Fırsatını bulduğu zaman halkın tepesine binerler bunlar. Hiç acımazlar. Çünkü onlara göre kafirdir bu halk. Harici kafası işte bu. Aynı haricilerin mantığını ortaya çıktılar, terör estiriyorlar.
Oy veren insan kardeşlerim Allah'a şirk koşmuş bir müşriktir. Oy veren insan hangi niyet ve kasıtla oy verirse versin demokratik sistemlerde özellikle oy veren insanlar Allah'a şirk koşmuş olan müşriklerdirler.
Biz Maturidileri zaten tekfir ediyoruz. Onda şüpheniz olmasın. İslami bir parti kurulsa oy veririm dediniz. Parti kurarak Allah'ın haram kıldığını haram, helal kıldığını helal yapsalar, şeriatta olduğu gibi tatbik etseler bunlar yine kafirdir.
Toplu olarak ümmetin içinden çıkan ilk batıl itikatlı grup bu haricilerdir. Tarihin sayfalarının derinliklerinde kalan o düşünceler, o itikatlar İslam düşmanları tarafından bugün böyle aklı kıt gençlerin gönlünde yeşertildi, onlara enjekte edildi. Aynı haricilerin mantığını ortaya çıktılar, terör estiriyorlar. Tekfir itikatlarının esaslarındandır. Tekfir etmeyen de kafirdir derler yani. O kafir mi? Kafir demezsen sen de kafirsin. İnternete girin görün yani. Geçen bahsettim kısmen konuşmamda. Adam devletin askerine kafirdir diyor. Ölen diyor cehennemdedir diyor. Bunu açık pervasızca video yap yayınlıyor. Yeri yurdu belli bu adamın. İzmir'de, Ankara'da, Konya'da her tarafta var bu adamlar. Bugün şimdi güçleri yetmediği için sohbetlerle insanlar ifsad ediyorlar. Fırsatını bulduğu zaman halkın tepesine binerler bunlar. Hiç acımazlar. Çünkü onlara göre kafirdir bu halk. Harici kafası işte bu. Tehlike çok büyük. Onlarca FETÖ kapıda bekliyor şu anda. Onlarca FETÖ, bir tane değil. Devletin birimlerinin bunu görmemesi mümkün değil. Müdahale etmemeleri çok acayip ve garip bir şey. Gerçekten çok tehlikeli insanlar. Bugün Türkiye'de, işte Suriye'de, şurada, burada bu IŞİD'dir, şudur, o kafa yapısıdır işte bunlar. O kafa yapısı. Hiç gayrimüslimlere karşı bir sataşmalarını gördünüz mü? Hiç yok. Hep Müslümanlara. Bir video izledim. Ya adamı diri diri toprağa gömüyorlar. Gömen adam Allahu Ekber diyor. Gömülen adam kelime-i şehadet getiriyor.
Hani o sistemde yaşamak mahkemesi, okulu, şu küfür diyor ya. Ya sen o sistemde yaşamıyor musun? Bunu söyleyenlere söylüyorum yani. Sen o sisteme vergi vermiyor musun? Yediğin her şeyde vergi ödüyorsun. Dolayısıyla o sistemi destekliyorsun o vergiyle sen. Kendi kendilerini yalanlıyorlar. Kendi kendilerini tekfir ediyorlar. İşin garip tarafı bu. Sen iş yeri açacaksın, kitap ev açacaksın. Ruhsat almak için müsaade almıyor musun? Para ödemiyor musun? Hangi birini söylüyorsun? O sistemde yaşıyorsan o sistemden bağımsız yaşayamazsın ki. O seni her taraftan bağlar. Oy kullanmayabilirsin, mecbur değilsin. Askere gitmek zorundasın. Gitmediğin zaman kanuni işlemler olur. Yani şimdi büyük bir çıkmazın içerisindeler. Kendi kendilerini aslında tekfir etmeleri lazım bu yönü itibariyle. Ama bir yere saplanmışlar, çıkamıyorlar da. İnat ettikleri için de geri de dönemiyorlar. Böyle bir cehaletin, dar kafalığın içerisinde yüzüp gidiyorlar.